Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde devirli ondalık sayılardan bahsedelim. Önce normal ondalık sayı ne demekti? Ondalık sayı mesela diyelim ki iki tam onda üç. Biz bunu nasıl yazıyorduk? iki artı üç bölü on diye yazabildiğimiz gibi bunu yirmi üç bölü on diye de yazabiliriz. Hatta iki tam üç bölü on şeklinde de yazabiliriz. Aslında bizim tam sayılarımız da ondalıklı sayıdır. Mesela yirmi üç dediğim şudur aslında. yirmi üç virgül sıfır ya da yüz otuz beş dediğim yüz otuz beş virgül sıfırdır. Zaten ondalık sayılar da virgülün sağ tarafına eklediğim sıfırlar sayının değerini değiştirmiyordu. Ne demekti hocam o? Bahsettiğin şey nedir? Mesela on iki virgül beş sayısıyla on iki virgül elli aynıydı. Ya da on iki virgül beş yüz aynıydı. Bunlar nasıl aynı oluyordu hocam? Şimdi şu birincisi yüz yirmi beş bölü on. İkincisi bin iki yüz elli bölü yüz. Üçüncüsü de on iki bin beş yüz bölü bin. Zaten ben şu sıfırları sadeleştirsem yüz yirmi beş bölü on ediyor. Sağdaki sıfırları da sadeleştirsem o da yüz yirmi beş bölü on ediyor. Sol taraftaki de yüz yirmi beş bölü on. Ve bunların hepsi nedir? Eşit oluyor diyebiliriz. Heh. Şimdi gelelim devirli ondalık sayı neydi? Ben mesela örneğin bir örnek vereyim. Mesela on bölü üçü nasıl yazabilirim? Nasıl bulabilirim? on bölü üçü bir bulmaya çalışsam nasıl bulabilirim? Ki bir böleyim arkadaşlar. Onu üçe böleyim. üç kere üç dokuz. Çıktı bir. bir sıfır bir virgül. üç kere üç dokuz. Çıktı bir. Bir sıfır hakkım var. üç kere üç dokuz. Çıktı bir. Bir sıfır hakkım var. Bakın bu devam edip gidiyor. O zaman ben şöyle diyebilirim. Yani on bölü üç dediğim şudur. üç virgül üç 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 diye gider şöyle. Yani bunu şöyle söylemiş oluyoruz. Diyelim ki üç virgül üç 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 diye gidiyorsa ben bu sayı üç virgül üç, üçün üstüne şapka koyuyorum. Eğer üç virgül on beş, on beş, on beş diye devredip gitseydi buna on beşin üstüne şapka koyacaktım. üç virgül bir, beş, beş, beş diye beş devretseydi o zaman üç virgül on beş diye beşin üstüne şapka koyacaktım. Yani şapka kimin üzerindeyse o devrediyor arkadaşlar. Şimdi mesela biz devirli ondalık sayıyı kesirli olarak nasıl yazarız? Ona bir bakalım. Devirli ondalık sayıyı kesir Olarak yazalım. Şimdi bu nasıl olacak? Mesela bir A sayısı olsun, iki virgül üç olsun, üç devretsin. Ben bunu kesirli şekilde nasıl yazabilirim dediğimde şöyle yapıyorum. A sayısı iki virgül üç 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 diye devam ediyor. A'nın on katını alıyorum. Ondalıklı sayıyı on ile çarptığımda virgül bir tane sağa kayıyor. Yani şöyle oluyor. yirmi üç virgül üç üç oluyor. Ve ben taraf tarafa çıkardığımda dokuz A eşittir yirmi bir. dokuz da sağ tarafa bölme olarak attığımda yirmi bir bölü dokuz ya da yedi bölü üç oluyor diyebiliriz. Şimdi bununla ilgili birkaç örnek daha yapmak istiyorum. Mesela örnekte diyor ki sıfır virgül sıfır virgül yirmi beş beş devresi. Bunu kesirli olarak nasıl yazabilirim? Şimdi ben önce bu sayıyı A diyorum. sıfır virgül iki beş beş beş. on katını alıyorum. Virgül bir tane sağa kayıyor. iki virgül beş beş beş. yüz katını alıyorum. Virgül iki tane sağa kayıyor. yirmi beş virgül beş beş beş. Peki. Şimdi hangi ikisi işime yarayacak? Bakın virgülden sonrası aynı olan iki tanesini seçiyorum. Çünkü virgülden sonra beş beş beş, virgülden sonra beş beş beş. Ama yukarıdaki virgülden sonra iki beş beş beş. Ben virgülden sonrası aynı olan iki tanesini seçiyorum. Bunun başka yolunu da göstereceğim. Şöyle yapıyorum. yüz A'yı yazıyorum. Eşittir yirmi beş virgül beş beş beş. Sonra on A'yı yazıyorum. iki virgül beş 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 ve taraf tarafa çıkarıyorum. Buradan doksan A eşittir yirmi üç oldu. A'da ne oldu? yirmi üç bölü doksan oldu. Bunu başka bir yolla daha yapabiliyorduk arkadaşlar. Yine dediğim gibi yani şey ayrıca alıştırma videosu çekeceğim. Ayrıca mesela soru çözüm videosu inşallah çekme niyetim var. Şimdi sadece temelini göstermek istiyorum. Şöyle ki mesela biz devirli ondalık sayıyı kesire çevirirken şöyle yapıyorduk. Sayının tamamını bir yazıyorduk yukarıya. Aşağıya virgülden sonra virgülden sonra virgülden sonra ne demek? Virgülün sağ tarafında. Devreden kadar dokuz yazıyorum. Devretmeyen kadar da sıfır yazıyorum. Ne demek hocam bu? Buna bir örnek yap bakalım.
Mesela sıfır virgül yirmi beş. Bunu kesirle nasıl yazacağız? Önce sayının tamamını yazıyorum. Virgülden sonra devreden bir tane, bir tane dokuz, devretmeyen de bir tane, bir tane sıfır. Yani bu ne oldu? Pardon, sayının üzerinde şu vardı, özür dilerim. Hemen düzeltiyorum. Yukarıda bir de şu, sayının tamamı eksi devretmeyen kısım. Heh. Şimdi geldik. Tekrar şu beyaz kısmı, hayır orayı düzeltelim. Devretmeyen kısım. Evet. Şöyle. Ha. Bunu şimdi kesirle nasıl yazacağız? Sayının tamamı yirmi beş. Eksi devretmeyen kısım kim? iki. Bakın şuraya baktım. Bir, sıfırı görmüyorum. Virgül de görmüyorum. Tamamı yirmi beş. Devretmeyen kısım kim? iki. Virgülden sonra bir tane devren, bir tane, bir tane devreden, bir tane devretmeyen var. Böylece cevabım yirmi dokuz bölü doksan oldu. Şimdi bu birazcık karışık gibi oldu. Hemen bir yeni bir örnek yazayım da şöyle kafamıza net yerleşsin. bir virgül yirmi üç yirmi üç devretsin. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Sayının tamamı eksi devretmeyen kısım bir. Virgülden sonra devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır. Virgülden sonra devreden iki tane, devretmeyen yok. O zaman burası yüz yirmi iki bölü doksan dokuz oldu diyebiliriz. Hocam bir örnek daha yapalım. Mesela bir virgül yirmi üç olsun. Bunda da üç devretsin mesela sadece. Şimdi sayının tamamı yüz yirmi üç eksi devretmeyen kısım ne? on iki. Virgülden sonra devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır. Yani burası da kaç oldu? yüz on bir bölü doksan oldu. Sonra üç ile sadeleştiririz. O her zaman mümkündür. Sağ tarafa birkaç örnek daha yapalım. Şöyle ayıralım. Diyelim ki dört virgül dokuz devirli ondalık sayısı nasıl yazarız? Sayının tamamı eksi devretmeyen kısım bölü virgülden sonra kaç tane devreden varsa o kadar dokuz. Yani kırk beş bölü dokuzdan kaç oldu? beş oldu. Yani dört virgül dokuz ondalıklı sayısı kaç oldu? beş oldu. Bu biraz garip gibi gelebilir ama aslında burada şöyle bir özellik var, bir kolaylık var. Devreden sadece dokuz ise dokuzun hemen solundaki rakam bir artar. Şimdi ne demek hocam bu dokuzun hemen solundaki rakam? Yani beş virgül dokuzda devreden dokuzsa bu altıdır. on iki virgül dokuzda sadece dokuz devrediyorsa bu on üçtür.
yirmi sekiz virgül dokuzda sadece dokuz devrediyorsa dokuzun solundaki rakam bir artar. yirmi, yirmi dokuz olur. Mesela bu ondalıklı olsa da olur. Ya, ya da şey dokuzun virgülden sonra dokuz dışında başka bir rakam olsa da mesela on iki virgül otuz dokuz diyelim, sadece dokuz devretsin. dokuzun hemen solundaki üç bir artacak. on iki virgül dört olacak. yirmi bir virgül sıfır dokuz şu dokuz devretsin. dokuzun hemen solundaki rakam bir artacak. yirmi bir virgül bir olacak. Mesela on beş virgül kırk dokuz sadece dokuz devretsin. Bakın bu devir dördün üstünde yok. Sadece dokuzda var. dokuzun hemen solundaki rakam bir artıyor ve on beş virgül beş oluyor. Evet, sabrınız için teşekkür ederim. Bunlardan güzelce alıştırmalar da yapalım inşallah.